Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel 3 Kuruş adlı yepyeni bir dizi başladı arkadaşlar. İlk bölümü Show TV ekranlarına geldi ve ikinci bölümü çok yakında yayınlanacak ve tüm sunulan dizilerden en üst zirveye taşınan ve ikinci bölüm fragmanı 3 milyon izlenildi YouTube'da ve herkes dizini çok beğendi ve bu yılın en reytingli dizisi olarak ekranlarımıza gelecek 3 Kuruş dizisi. Ve diğer taraftan biliyorsunuz Yamaç Koçovalı İçeride dizisi vardı ve çok güzel bir diziydi. Herkes çok beğeniyordu ve sonra Çukur dizisi oldu ve şimdi ise 3 Kuruş dizisi oluyor. Reytinglerde yine üst zirveye taşınacağına eminim. Sizler için de en özel kareleri sundum. Umarım beğendiniz. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.